Mı? Ay o çok korkunç bir şey.
Eşten dosttan böyle rica ediyorsun.
Ne yapıyorsun?
O zaman tanı.
Tanıdığı varsa göndersin diye.
Senin gene bant değil mi?
Evet.
Yani canlı yayında ben bunu yaşadım birkaç kere. Son dakika yok konuk.
Son dakika yok. Şimdi ben de genelde 2-3 konuk olduğu için yani üçünü birden iptal etmesi skandal tabii. <laughs> Ama hani ötekini biraz uzatıyorsun, sonra süreyi birazcık kıstırtıyorsun filan. Öyle idare ediyorsun ama çok kötü bir şey.
Evet.
Ya son anda bir bakıyorsun.
Ve bunu yapanlar var hala yani.
Ya
Maalesef hala yapanlar var.
Programı iptal edenler. Ya daha kötüleri oluyor.
Evet, son dakika.
Şimdi bant çekmenin de şöyle sıkıntıları var. Mesela programda işler kötü gittiğinde mesela o program yarıda kesilebiliyor, bitiyor.
Eyvah.
Ve mesela biz gündem yaptığımız için cuma yapmak zorundayız ki pazara kadar çok araya bir konu girmesin ve taze şeyler konuşalım diye. Mesela çok böyle şeyler başımıza geldi. Yayında kavga ediyorsunuz. Adam çıkıyor gidiyor programdan. Şimdi onu öyle veremezsiniz. Belli bir dakika çekim yapmanız lazım.
reyting sen dedim sonu öyle vereceksin. Adam gidiyor gitsin.
İşte veremezsin. Yani ki verebileceğin adam var, veremeyeceğin adam var.
Ha.
Şey oluyor yani çok büyük sıkıntı oluyor. Ulan bir daha program çekiyor. O durumlarda şey yapıyorsun. Bir önceki programda çektiklerinden hani çok izlenen, sence iyi olanları oraya yapıştırıyorsun.
Bakalım neler yapmıştık.
Tabii. Bakalım nasıl bir programdı. Onun da yalanı hazır tabii. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine. Değil mi? <laughs>
<laughs> Bütün televizyonculuk sırlarını verdiniz.
Tabii.
Benim de başıma geldi. Ben hep canlı yayın yapan bir televizyoncuyum. Ve çok istisnai karşımdaki konuk eğer hani uygun değilse saati ve onu da çağırmak istiyorsam bant yaparım. Ya da çok ender bir olay çıkmışsa mecburen bant yapıyorum. Ama sevgili Sinan Çetin'le benzer bir şey yaşamıştım.
Ama bu bir hata. Bunu bilmiyor olman yani bence senin hatan. Yani Sinan'ı programına çağırdığında yanına mutlaka yedek birini çağıracaksın. <laughs> Çünkü her an kalkma ihtimali var Sinan'ın. Canının sıkılma ihtimali var. Yani ben 2 senedir program yapıyorum. Sinan'ı programa çağırmadık. Ya bir kere çağırdık, baktım ki falan diyor. Yok yok dedim, hiç zahmet etme, gelme, beni de yakma. Yani bir saatlik program şey yapıyorsun, planlıyorsun. Sinan 20. dakikasına kalkıp gidiyor.
Evet. Ben de kendisiyle yaptığım röportajın zannedersem böyle 15. 20. dakikasında böyle bir sorularım herhalde istediği şekilde değildi. Biraz da hani tıpkı bir şarkıcı albüm çıkartır, onu konuşmak ister, yeni bir filmi vardır, onun üzerine konuşmak ister.
Hı hı.
Hani biraz reklam oluyor, onu kırmak gerekiyor. Hani farklı şeylerde konuşmak gerekiyor. O anlamda bazı sorularım olmuştu geçmişteki yönetmenlikle ilgili, yönetmenliğiyle, filmleriyle ilgili. Böyle bir şey yaptı ve durdurun dedi. Bant yayını olduğu için durdurduk. Birkaç şey söyledi. Ben de dedim ki Sinan Bey, siz bir yönetmensiniz, değerli bir yönetmensiniz ama bu programın yönetmeni değilsiniz.
Oo.
Bu programın yönetmeni şu anda başkası, yapımcısı da benim. İstiyorsanız devam edelim dedim. Zannedersem o yönetmen sözüm, uyarım onu düşündürdü ve tamam dedi ve kaldığımız yerden devam ettik.
Devam ettiniz mi? Vay be, büyük başarı vallahi.
Güzel, evet.
Evet.
Tebrik ederiz.
Başıma gelen ender olaylardan biri.
Ters anına denk gelmiş aslında.